Yok, biz onu söylemiyoruz ama şunu söylüyoruz. Dünyada eğitimli ve geleceği olan ve üretken olan, asıl olan üretkenliği olan, eğitimli, her türlü gelir durumuna bir yönelik bir kavram Lush.
Miras yedi istemiyorsunuz yani.
Dolayısıyla istemiyoruz. Çünkü Timur Özdemir olarak, şahsım olaraktan böyle bir durumda değilim. Dolayısıyla üretim yemedik.
Ben miras yemedim diyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla yemediğimiz için gelecekteki yapacağımız işlerdeki arkadaşları da bulunan müşteri konuklarımızla biz tümüyle ve tümüyle eğitim merkezli, eğitimli olma merkezli olarak algılıyoruz.
Ben bir inovasyon alanı buldum o vakit baktığınızda. Ben de bir otel açıp şey diyeceğim. Miras yediler kalabilir diye. Şakası bir yana böyle bir peki.
Evet.
Bir başkası hemen. Şimdi az önce girişte bir miktar bahsettik ama biz tarihi dokusunu konuştuk.
Hı hı.
Tarihi doku bir tarafa ama bugün günümüzde Taksim'in, Beyoğlu'nun, İstiklal Caddesi'nin, sıra servilerin nasıl algılandığı ve o algıya paralel nasıl değerlendirildiği gibi bir konu var ortada.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bununla ne kadar örtüştüreceğiz diye sormak istiyorum. Yani şu an Taksim'de, Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde, bu Karyas'ta, Üçgen'de gün içerisinde gezen, alışveriş yapan, işine gidip dönen insanlar sizin için müşteri anlamında ne ifade ediyor? Yoksa sizin hedef kitleniz bu bahsettiğiniz hedef kitlenin dışında tamamen farklı bir noktada.
Hı hı.
Çünkü üretken dediğiniz vakit İstiklal Caddesi, Beyoğlu'nda maşallah bayağı üretken bir kesimi var.
Bu Evet. Şimdi burada iki yerimiz var.
Hain soruya geliyorum, özür dilerim.
Evet.
Fiyatları birazdan, otel fiyatlarını en azından, evet.
Evet. Şimdi Lush'ın sıra serviler 50 numarada bir otel kısmı var, bir de Lush kafemiz var.
Evet.
Otel kısmımız yabancı konuklarımıza ve yerli konuklarımıza yönelik. Lush Kafe'nin konukları ise her türlü gelir durumuna sahip, ince belli bardakta çay içebilmek ihtiyacı olan, kızarmış bir levrek balığının çok güzel bir sunumla yemek isteyen herkese açık bir kapı.
Pahalı mısınız?
Standartların altındayız fiyatlar olarak baktığınızda.
Standart deyince aklınıza ne geliyor?
Standartlar deyince bu tür
Rakam almıyorum ama böyle bir işkence yapalım. Evet.
mekanlara gittiğinizde aklınızdan geçecek rakamların altındayız.
Anladım. Bu başlangıç politikası mıdır? Yoksa bu sürekli bunu devam ettirecek mi?
Bu Özdemir Grubun çalışma politikası. Evet.
Çalışma politikası bitti. Yani siyasetimiz böyle diyorsunuz.
Evet.
Kabul, söyleyeceğim bir şey yok. Bir de tabii şundan da bahsedelim arzu ederseniz. Yayın öncesi bir satır konuştuk. Bu Taksim'i çok iyi tanıyan insanlar belki dışarıda bırakalım şu soracağım soruda ama bugün İstanbul'da yaşayan, ortalama geliri olan herkesin, özellikle gençlerin en azından haftada bir defa uğramaya çalıştığı bir mekan.
Hı hı. Hı hı.
Baktığınızda kafeleriyle, efendim barlarıyla, özellikle sanat, sinemalar var, ciddi sayıda tiyatrolar var.
Doğru. Doğru.
Tiyatronun, sektörün belki de bel kemiği bir nokta. Dolayısıyla arayışınız ne olursa olsun farklı yapıda insanların bulunuştuğu bir atmosfer, bir vaha orası.
Doğru.
Nefes alan veren bir yer. Şimdi böyle baktığınızda Taksim'de bu kadar çok insan gidip gelirken herkese sorsanız şöyle bir kaygısı var.
Nedir o kaygı? Güvenlik kaygısı var. Yani birçok hizmetiniz olabilir ama ben aracımı bıraktığım bir yerden gezerek sizin otelinize gelmek istiyor isem o arada 100 metre 200 metre yürüyeceğim. Bugün Taksim'de kim olursa olsun, iddialı konuşuyorum, 200 metrelik bir mesafe yürüyecek ve birisi, dışarıdan birisi bir şey talep etmeyecek. Ya para isteyecek ya başka bir talepte bulunacak, neyse. Yani muhakkak tırnak içinde rahatsız edileceksiniz. Şimdi böyle bir durum sizinle alakalı değil. Yani bu bir yerel yönetim meselesi, emniyet meselesi. Önemli midir? Bence çok önemlidir. O yüzden altını çizerek sormak istiyorum. Burada kurum olarak bir ne yapabilirsiniz? Sektör olarak ne yapabilirsiniz? Beyoğlu İstiklal Caddesi Taksim esnafı olarak, lütfen tabirimi mazur görün, esnaf, zanaatkar olarak ne yapabilirsiniz? Yerel yönetimle bu tür paylaşımlarınız var mı? Ama asıl sorum şu. Bu benim kırmızı alarm şeklinde şu an yayında söylediğim şey. Sizin için kırmızı alarm bir konu mudur, sarı alarm mıdır, yoksa siz zilleri çalmıyor musunuz?
Bu dünyanın aslında bütün metropollerinin problemi, ortak problemi.
Ortak problem.
İstanbul'un daha da büyük problemi. Çünkü altyapısı henüz tamamlanmamış bir kent, aydınlatması henüz bitmemiş bir kent. Karanlık alanlarınız olduğu, karanlık sokaklarınızın olduğu bir kentte de ister istemez bu tür problemlerin olma ihtimali diğer büyük kentler gibi bizde de mevcut.
Evet.
Biz buna ilişkin çözüm olarak ne yapıyoruz? Bizim buradaki çözüm noktamız bir güvenlikli bir mekanız.